Efendi efendi gelme peşimden, bak fena olursun. Sen de onların ortağısın.
Tövbe. Oo, aman efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nerede o?
Kim efendim?
Bilmiyorsun değil mi kim olduğunu? Yıkıl karşımdan. Paralarım şimdi seni. Nerede o? Siz mi sakladınız?
Ne münasebet efendim? Ne haddimize sizin özel işlerinize karışmak?
Kes kes. Farkında değil miyim sanıyorsun günlerdir Raşit'i kaçırmak için çevirdiğiniz dolapların?
Hayır efendim. Size yeminle şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Eğer en küçük bir girişimde bulunduysak...
Yıkıl karşımdan, yıkıl!
Vallahi günahımızı alıyorsunuz.
Hadi Sedat. Akşam görüşürüz. Düşün sen de bir şeyler.
Ne diyor?
Beklemiyordu böyle bir şey tabii abi. Şaşkın.
Efendim geldi. Ay, Nimet Hanım geldi.
Buyurun Nimet Hanım.
Oturmaya gelmedim Şevket Bey. Kocamı arıyorum. Size de teessüf ederim.
Teessüf mü? Niye efendim? Allah Allah. Ne yaptık ki?
Daha ne yapacaksınız efendim? Kocamı kaçırdınız. Yazıklar olsun.
İlgisi yok efendim. Görüyorsunuz herkes işinin başında.
Yıkıl karşımdan, yıkıl. Kıl kuyruk. Patron köpeği. Vallahi tepelerim şimdi seni.
Yo Nimet Hanım. Bu olmadı ama. İleri gidiyorsunuz artık.
Aa evet ya. Ne bu artık baskına gelir gibi?
Kocamı benden kaçırdınız. Allah topunuzun belasını versin.
Senin Allah belanı versin.
Aman efendim aman. Bela okumayın Allah aşkınıza. Döner başımıza gelir.
Çekil şuradan. Nerede o Cem? Ona da iki çift sözüm var.
Ergun tut şunu. Tut şunu.
Abi sen dur lan.
Bırakın, bırakın beni diyorum size. Cem nereye sakladınız onu? Söyle, çabuk çıksın ortaya. Vallahi şimdi camı çerçeveleyeceğim başınıza.
Abi sen bırak.
Saçmalamayın Nimet Hanım.
Hadi çıkar şunu Ergun.
Çıkarım. Çıkın. Burası bir iş yeri. Rezalet çıkarmayın lütfen.
Çıkaracağım rezalet. Al.
Ergun çık.
Buyur babam.
Ergun Beyler de gelemedi.
Ne yaptılar acaba tahta kafayla? Sağ ol Abbas efendi.
Sen sağ ol bacım, affedersin.
Ergun Beylerin evini gördün mü sen?
Hiç gitmedim ki.
Ki o da bir salon.
Vah babam vah. Nerede yatırdılar acaba?
İdare etmişlerdir artık bir gecelik canım. Ne olacak ki?
Oh neyse. Sağ salim geldik.
O efendim vallahi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arayan var mı kızım?
Yok Raşit Bey.
Aman. Nimet Hanım'ın ne yapacağı belli olmaz. Takipten vazgeçti demek.
Hadi efendim inşallah. Abbas ne bakıyorsun öyle, yardım etsene.
Ediyorum ya müdürüm, affedersin.
Hadi bakayım hadi, çok konuşma. Zaten stres içinde bir gece geçirdik. Çay ver bize.
Baş üstüne.
Ben önce bir elimi yüzümü yıkayayım çocuklar.
Tabii efendim tabii buyurun. Abbas temiz mi tuvalet?
Temiz müdürüm, affedersin.
Hadi fırla. Hah, poğaça mı aldınız siz de? Oo, şimdi sıcacık ne severim şunu.
Nasıl geçti Ergun Bey?
Öldük kızım öldük. Bir şeyi beğendiremedik. Ne huysuz adammış, pes vallahi. Yahu zaten topu topu iki odalı ev.
Biz de onu konuşuyorduk şimdi.
Adamın karısını elinden kurtardık. Evimizde misafir ettik. Ne banyoyu beğendi ne odayı. Havasızmış o da.
Aa, daha neler artık.
Nimet Hanım haklıymış vallahi. Boşuna tahta kafa dememişler adama. Benim böyle kocam olsa fırlat atarım pencereden aşağı. Öf.
Anladım, evet efendim. Evet. Bir dakika efendim, bağlıyorum. Şükrü Bey, Nazif Bey görüşmek istiyor. Bağlıyorum.
Demet kim arıyor?
Nazif Bey.
Para mı istiyor acaba?
Bilmem.
Para istiyordur, başka ne isteyecek? Tam da zamanı. Kanarya nerede?
Odasında.
Ha, ayrılmasın bir yere, işimiz var.
Ne yapıyor tahta kafa?
Oturdu uyuyor Şükrü Bey'in karşısında. Ayıp yahu, benim yanımda uyuma bari. Çüş derler adama.
Hakikaten çüş müdürüm affedersin, cıvık.
Yahu seni evimizde misafir ettik. İyi kötü yatağımızı verdik.
Boşuna tahta baş dememişler müdürüm affedersin.
Abbas bana bir çay ver.
Baş üstüne.
Ha, 1,5 şeker.
1,5 müdürüm affedersin.
Limon da unutma.
Limon da var müdürüm affedersin.
Ha, fırla.
Bazen boğuveresim geliyor valla. Bir şey 50 kere söylemese olmaz. Anlamıyoruz sanki, illet.
Can çıkar huy çıkmaz bacım affedersin. Adamın vidaları gevşek, cıvık cıvık.
Nimet Hanım hepinizden özür diliyor baba. Yaptıklarına bin pişman.
Bu kaçıncı özür oğlum, yetti. Fenalık geldi herkese.
Haklısın ama baba...
Aması ne?
Özge de arada kaldı. Annesi kızın. Çok üzülüyor.
Biz de üzülüyoruz oğlum. Elimizden bir şey gelmiyor ki. Kafayı yemiş kadın. Bir gün böyle bir gün böyle.
Baba senin araya girmen lazım. Bu işi sen bitirirsin.
Yapamam vallahi, yo. Bu kaçıncı ya? Bulaştırmayın beni artık bu işlere.
Baba bizim hatırımız için lütfen. Arada ben varım, Özge var. Esu da var.
Zaten arada siz olmasanız ne yaparım biliyor musunuz o Nimet Hanım'la tahta kafayı? Neyse.
Nazif Bey çok iyi oldu konuşmamız. Bir haftayı geçmez. O sözü veriyorum. E biz de bir yerden para bekliyoruz. Ne yapsınlar efendim? Piyasa alt üst. Mart'ta biraz canlanır dedik ama... Canlanacağı yok, evet. Sağ ol, görüşmek üzere.
Kim oğlum?
Nazif Bey.
Para mı istiyor yine?
Bekleyecek bir hafta, konuştuk.
Konuştun ha? Hey aslanım benim be!
Ha Nimet.
Yok biziz Raşit Bey.
Hay Allah. Uyuyakalmışım şurada ya, özür dilerim.
Estağfurullah. Ben de ne güzel uyuyordunuz, uyandırmadım.
Raşit Bey, biz de sizinle konuşmaya geldik biraz Cem'le.
Konuşalım Şevket. Buyurun.
Ben çıkayım isterseniz abi.
Otur otur. Gizli bir şey yok oğlum. Raşit Bey, bu kaçma kovalamacaya bir son verelim, ne dersiniz?
Tamam verelim de Şevketçiğim nasıl? Ben bayılıyor muyum bunlara? Görüyorsunuz Nimet'i.
Nimet Hanım yelkenleri indirmiş. Bu sabah ağlaya ağlaya Cemlere gelmiş.
Öyle mi?
Hı?
Öyle Raşit Bey. Özür diliyor sizden.
<laughs> Allah Allah! Deli! Vallahi deli bu kadın.
Şunu dolaba koy istersen Abbas efendi.
Baş üstüne bacım ver.
Hadi Kanarya fırla.
Hemen gidiyorum Ergun Bey.
Demet, ne bunlar?
Nimet Hanım göndermiş patronlara.
Vay be, bize bir şey yok mu?
Bize de bu pasta herhalde.
Pasta mı? Aferin be, yumuşadı demek kadın.
Yumuşamış. Özür diliyor baksanıza.
Oh oh, aman kurtuluyoruz bu gece tatlı kafadan neyse. Hadi Kanarya fırla. Abbas ayırır senin pastanı.
Ne kelime babam affedersin.
Dur ben vereyim, nerede Şevket Beyler?
Hepsi Şükrü Bey'in yanında.
Tamam. Oh bitsin artık bu terör, canıma yetti. Susurluk olayına döndü vallahi.
Ben öyle esir gibi oturamam evde dört duvar arasında Şevketçiğim.
Ayrıntıları karşılıklı konuşursunuz Raşit Bey. Vallahi şu çocukların hatırı olmasa katiyen girmezdim aranıza.
Gel. Oo, bu ne Ergun?
Nimet Hanım yollamış efendim, size.
Hı, bize mi?
Size efendim, özür diliyor. Pasta da var, kocaman bir kutu.
Raşit Bey, barışacağız artık, başka yol kalmadı.
Başlayın, barışın efendim, barışın. Ne yapacaksınız bu yaştan sonra boşanıp da? Bekar hayatı zor vallahi.
Şükrü Bey yalnız mı odasında Abbas efendi?
Yalnız bacım affedersin.
Demet, haber var mı Kanarya'dan?
Aramadı Ergun Bey.
Şu parayı bugün çekemezsek yandık yandık. Cem Bey'in kolası mı o?
Onun müdürüm affedersin.
Demet, o elindeki ne kızım?
Faks Şükrü Bey'e geldi.
Ver hadi ver. Abbas bekle. Dur bakayım şöyle.
Gel.
Her şey burnunu sokmasa olmaz.
Aman ne güzel sizi böyle görmek baba oğul baş başa. Neyse Raşit Bey'le Nimet Hanım barıştı da siz de büyük bir sıkıntıdan kurtuldunuz efendim.
Şimdilik öyle. Dur bakalım daha neler göreceğiz.
Aman efendim aman, olmaz bir şey inşallah. Cem Bey de arada kalıyor. Perişan oldu baksanıza.
Onların derdiyle uğraşmaktan şirketin işlerine bakamadık tabii.
Efendim kolanız çayınız buyurun. Ver Abbas.
Çayın açık değil mi Abbas efendi?
Açık babam affedersin, daha açayım istersen.
Yok yok, sağ ol sağ ol. Bugünlerde midemde bir yanma var.
Geçmiş olsun efendim. Bahar ayları böyle. Bende de var. Ne yesem gaz yapıyor. Abbasçık ne bekliyorsun? Dikildin laf mı dinliyorsun?
Tövbe, ne lafı müdürüm affedersin. Bir emri var mı diye.
Yürü hadi yürü. Öyle dayı dayı konuşma canını sıkma.
Uğraşma şu adamla Ergun sende.
Baba git bir doktora baktır şuna. Mide önemli.
Baktırmak lazım efendim. Cem Bey haklı, ihmal ediyoruz.
Ya bir doktora gidiyoruz. Mide derken bağırsak, bağırsak derken hadi safra kesesi. En iyisi böyle idare etmek.
<laughs> Siz de haklısınız efendim. Eskidi, nüfus kağıdı eskidi.
Ergun Bey, Bülent daha bankadan dönmedi mi?
Dönmedi efendim. Telefon da etmedi, bekliyoruz.
Karşılığı mı yok acaba çekin?
Olabilir efendim. Piyasa çok kötü. Alamazsak fena. Bizim de ödemelerimiz var bugün.
Ha. Gelince de haber ver bana.
Tabii efendim. Afiyet olsun.
Çık demesek çıkacağı yok bunun da. Her lafın içinde.
Sen de yüz veriyorsun baba. Bıktırdı.
Cep telefon cevap vermiyor mu?
Kapatmış herhalde.
Ya böyle zaman telefon kapatılır mı?
Belki müdürün odasında. Belki bir şey konuşuyordur çocuk.
Neyse bekleyelim bakalım. Bunlar da bu akşam Nimet Hanımları yemeğe davet etmişler. Oo, her şey oturdu bak. Birbirlerine demeklerini bırakmadılar.
E ne yapsınlar Ergun Bey? Çocukların hatırı için katlanacaklar.
Ne hatırı kızım, ne hatırı? Menfaat dünyası. Kadında mal, mülk gani. Kime kalacak ölünce? Hesabını yapmıyor mu bunlar? Kaçırın Veliaht Hazretleri'nin fırsatı.
<clears throat> Ergun Bey.
Bir şey mi istediniz efendim?
Şükrü'ye bakacağım, ne yapıyor?
Odasında efendim. Sıkıntılı biraz. Belli etmek istemiyor ama Bilge Hanım'ın ev işine üzülüyor.
Ya onlar da bir ev bulamadılar. Bu kadar çevreleri var.
İsteseler anında bulurlar efendim. Rahatlık, rahatlık. Her şeyi anne babadan bekliyor şimdiki gençler.
Hah, Bülent geldi.
Ne yaptın Bülent?
Geçemedik hesaba Şevket Bey. Haftaya salı gününe belki diyorlar.
Eyvah eyvah. Ödemelerimiz de var bugün. Sen de gittiğin yeri kultuyorsun be kanarya.
Benim elimde ne var Ergun Bey?
Bak şimdi ettiği lafa.
Cıvık bacım cıvık, affedersin.
Ne yapsın çocuk çekin karşılığı yoksa Ergun?
Yok Şevket Bey. Müsaadenizle.
Yazdıralım arkasını efendim. Bunlar da hep böyle yapıyorlar.
Olur mu Ergun? Her zaman iş yaptığımız insanlar. Demet, Mahmut Bey'i ara da ben bir konuşayım onunla.
Hah, ara kızım.
Arıyorum Ergun Bey.
Gel. Efendim buyurun.
Hadi kızım görüşürüz. Oo abi.
Şükrü küs müyüz oğlum, ne oluyor? Kapanmışsın buraya.
Olur mu abi? Bilge'yle konuşuyorduk şimdi.
Demedim mi efendim?
Ha, ne yapmışlar?
Mahkemeye veriyormuş ev sahibi.
Versin versin. Çıkaramaz, öyle söyle ona.
Ben de öyle diyorum.
Demet ne oldu?
Mahmut Bey yerinde yokmuş.
Gelir, devamlı ara Demetciğim. Konuşmamız lazım onunla.
Duydun mu kızım? Devamlı ara. Konuşması lazım Şevket Bey'in.
Ne oldu abi, alamadık mı parayı?
Maalesef efendim. Karşılığı yokmuş. Bülent geldi bankadan şimdi.
Haftaya.
Haftaya salıya belki diyorlarmış efendim.
Ergun şunu ya sen anlat ya ben anlatayım.
Özür dilerim efendim. Telaşlandım da birden.
Olmuyor ki ama. Kimseye laf bırakmıyorsun.
Fena ya o.
Fena ya.
O zaman şu haftalık ödemeleri getir de hep birlikte bir bakalım Ergun.
Tabii efendim. Bakalım.
Annem babamın mezarını ziyarete mi gitti Şükrü?
Hı, Ali götürecek. Arabayı verdim.
Allah Allah. Ne oldu acaba durup dururken?
Rüyasında görmüş abi.
Rüyasında mı görmüş?
Ah canım. Özledi efendim, özledi kocasını. Götürsün efendim, götürsün. Kolay mı? 50 yıldan fazla bir yastığa baş koymuşlar. Toprak çekiyor, toprak.
Ya Ergun konuşma şöyle manyak manyak. Ne biçim konuşuyorsun sen? Hadi.
8, 14, 22, 29. Yazdın mı?
Yazdım. 2 numara daha söyleyin.
35, 41.
Tamam.
Küsmüşsünüz yine Demet'le.
Tartıştık biraz. Arkadaşlarıyla yemeğe gittik. Kızın kocası hasta cimbom. Ben de Fener'e laf söyletmem Ergun Bey.
Söyletmeyeceksin tabii. Aferin. O bizim canımız kanarya. Ne konuşuyor?
Hiç, boş boş konuşuyor.
Ben olsam şişiriverdim gözünü. Aferin valla. Sen yine iyi sabretmişsin. Şükrü Bey geldi galiba. Bir ses duydum.
Söyle bir numara daha Abbas Efendi.
Ne söyleyeyim bacım affedersin. 22.
Demet, Şükrü Bey geldi mi?
Çoktan odasında.
Niye haber vermiyorsun kızım? Oo Abbas Bey gene kurulmuşsunuz maşallah baş köşeye.
Bacım oturttu müdürüm affedersin.
Olmaz efendim. Müşteri gelirse herkes yerine.
Kimse yok şimdi şurada Ergun Bey. Dertleşiyoruz.
Ne oldu yine kızım? Küsmüşsünüz.
Küstük Ergun Bey. Rezil oldum arkadaşlarıma.
Hasta kızım hasta. Biz de Fenerliyiz ama bununki hastalık. Tedavi ettirmek lazım. Rengi değişiyor. Bunun bir beyin tomografisi çektirmesi lazım.
Ne kelime müdürüm affedersin. Deli muamelesi.
Sana ne oluyor Abbas? Burada biz konuşuyoruz. Sana bir şey soran oldu mu?
Konuşma öyle cıvık cıvık affedersin.
Bana bak sensin cıvık. Terbiyesiz.
Demet, Cem odasında mı?
Odasında Şükrü Bey.
Odasında efendim. Ben de size geliyorum şimdi.
Nasılsın Ergun?
Çok şükür efendim. Siz nasılsınız?
E işte.
Sıkıntılısınız farkındayım. Aydın Beyler de ev bulamamışlar.
Bulacakları da yok be Ergun.
Zor efendim zor. Buyurun.
Tamam baba, söylerim. Hadi geçmiş olsun. Yok bir şey yok. Hadi görüşürüz. Buyurun.
Efendim Şükrü Bey.
Ne haber oğlum?
Ben de şimdi sana geliyordum amca.
Kalp kalbe karşıymış efendim, ne güzel. <laughs>
Ne vardı?
Babam telefon etti şimdi. Babaannem onlara gelmiş. Rahatsızmış galiba biraz.
Vah vah, yaşlılık efendim, yaşlılık.
Rahatsız mıymış?
Ama telaşlanacak bir şey yok amca. Babam doktora götürecekmiş. Otursana amca.
Ben de bir konuşayım.
Oturun efendim, oturun. Önemli bir şey değildir inşallah. Yaşlılık efendim, yaşlılık. Siz de birdenbire söylediniz, telaşlandı tabii.
Ergun Bey, bizi yalnız bırakır mısınız biraz?
<laughs> Tabii efendim, ne demek? Bir arzunuz varsa.
Yok bir şey yok.
Şu adama hiç tahammülüm yok yani amca.
Bizim de yoktu oğlum yani, emektar, katlanıyoruz işte. Ara bakayım babanları, ben de bir konuşayım.
Ne yaptın Kanarya, doldurdun mu lotomuzu?
Bir kolon kaldı Ergun Bey.
Aferin. Devam et. Seninki de dolduruyor. Konuştum biraz yumuşadı. Leyla Hanım da hastalanmış.
Geçmiş olsun. Bir sayı söyleyin.
27. Keyfine bak, Şevket Bey de gelmiyor bugün. Doktora götürecekmiş annesini.
Bir şey sorabilir miyim Ergun Bey?
Sor kızım. Girsene. Niye orada duruyorsun öyle yabancı gibi?
Bülent Bey bunu yatırır mı? Yoksa Abbas Efendi'ye mi vereyim?
Yatırır kızım, yatırır. Gel, gel bakayım şöyle. Konuşun baş başa. Küskünlük yakışır mı size? Çocuk musunuz? Hadi bakayım. Ben çıkıyorum.